İştegidiyorum. Beni kaldırın. Hicranım kalsın teneşirde. Size yüzyıllardır sesini kaybetmiş bir türküyü söyleyecektim ve bir yayla rüzgarı şefkatiyle kirpiğinizin ucundan öpecektim. Bir masum türküydü sadece, yüz binlerce mağdurun gönlünde, belki söyleriz hep birlikte, belki mahşerin birinci gününde. Nasıl sevmiştim hepinizi. Nasıl böyle oldu benim akıbetim? Ve nasıl çöle döndü o benim gül, gülistan memleketim. Bu şiiri daha önce duymuş muydunuz? Şiirin ismi İştegidiyorum. Şiire imzasını atan kişi ise Yusuf Hayaloğlu. Ve bu şiire konu olan kişi Ahmet Kaya. Neden Ahmet Kaya dediğinizi işitir gibiyim. Hani niçin Ahmet Kaya? Evet, çok insan var bu ülkeye gelmiş ve uğurlanmış olan. Ama neden Ahmet Kaya diye sorarsanız bana,